Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir oyun oynayacağız.
Aa, ne oynayacağız?
Party Panic diye bir oyun var. Şimdi oyunu oynayacağız. Party Panic mobil oyunu. Gördüğünüz gibi şimdi oyna diyeceğiz.
Peki oyunu bize bir anlatır mısın ilk önce başlamadan önce? O hem yüklensin.
Tamam.
Burayı anlatırsan.
Şimdi tamam bakın. Şimdi <coughs> rakipler var. Bir bun, burada.
Evet.
O rakipleri biz kazanmamız gerekiyor.
Evet.
Şimdi toplayacağız paraları. Şimdi yüz altınımızı ilk önce bir alalım. Yine reklam başladı Red Ball gibi.
Niye bu oyunlarda sürekli reklam var?
Bilmiyorum. Hep reklam geliyor.
Allah Allah.
Hep trend yolu reklamı zaten. Şimdi şu oyunları diyeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir sürü oyun var. Şimdi bunu oynayalım. Farklı farklı oyunlar da var. Ben bunu oynayacağım. Bunu merak ediyorum. Aa, zombi. Zombi oyunu.
Oyunu da anlat biraz bize ilk önce oynarken.
Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi hayır, ben yeşilim, mavi kazandı.
Kazandın galiba.
Şimdi menü diyoruz. Mavi kazandı.
Bir daha mı oynayacağım?
Evet, menü diyeceğiz. Tekrar oyna deyince yine oynayacağız. Şimdi şövalye. Bunu hiç bilmiyorum. Hmm.
Bence bildiğim bir oyun oyna ki arkadaşların da seni takip etsinler.
Bunlar bildiğim oyun.
Tamam, bildiğim bir oyun oyna.
Tamam. Bunu oynayacağım.
Tamam, oyna o zaman.
Ama böyle oynamam gerekiyor. Tek daha zor.
Tamam, oyna.
Şimdi gördüğünüz gibi bu tuşlara basınca mermi. Bu bayrağı yerleri bir kıralım da oyunumuz daha kolay olsun. Bu tuşlara basınca fırlatıyor. Kırmızıyı öldürdük.
Biz hangisiyiz?
Bütün Evet, ben en çok yeşil sevdiğim için yeşil duman da aldım.
Yeşil miyiz biz?
Yeşil roket aldım. Şimdi şu maviye bir vurmam gerekiyor. Hop! Vuramıyorum hiç. Mermimiz burada gördüğünüz gibi.
Hı.
Hop! Oo! Mermim bitti, olamaz. Şimdi şunlar tekrar bir araya toplansınlar da ben vurayım. Vuramadım. Şu maviyi bir vuracaktım değil mi baba? Maviye bir vuracaktım.
Evet, keşke önce bir vurabilsen.
Kaçtı. Sarıyı vuracaktım ama kaçtı. Şimdi hop.
Bunlara vurunca level mı geçiyorsun?
Level geçmiyorum. Bunda level falan geçmiyoruz.
Maviyi de vurdun.
Maviye vurduk.
Sarıyı da vur.
Şimdi o
Şimdi vur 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 vur, vurabilirsin. Vur.
vuramadım.
Şimdi evet.
Şimdi bu nişan alacağım. Ateş.
Bir daha vur, bir daha vur, bir daha vur.
Ateş.
Babam adı bu arada Ateş ve kazandık.
Evet. Ve kazandın. Evet. Şimdi bu kadarcık yeter oyun oynaman. Bir anlat bakalım bize oyunu.
Neden?
Hayır, oynarsın tekrar.
Şimdi tamam. Şimdi Party Panic'teki oyunumuz görevi tamamlamak.
Tamam.
Level'ları geçeceğiz ve başka bir oyunlarda oynayabilirsiniz. Ücretsiz.
Evet.
Ücretsiz bir oyun. Siz de yükleyip oynayın, çok güzel. C. Sizi çok çok seviyoruz.
Bizi takip etmeye devam etsinler mi?
Like.
Like istiyoruz sizden. Bir de ne istiyoruz?
Like like like.
Kanalımıza abone olmanızı istiyoruz.
Şimdi kaç like istiyoruz?
Bilmem.
Tabii ki de on bin like artı eşit bin like.
Yani on bir bin like mi istiyoruz?
Evet, on bin, on bir bin like istiyoruz. Eğer getirirseniz daha fazla oyunlar oynayacağız. Size de göstereceğim.
Bizi takip ederseniz bizden size daha çok videolar gelir, değil mi Rüzgar? Bunu demek istiyorsun.
Evet.
Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.
Hoşçakalın. Kalp atmayı da unutmayın.
Kalp atmayı da unutmayın bize. Bay bay.
Baba çok eğlenceli.